konuşun. Hangi bölgede olursanız olun, hangi coğrafyada olursanız olun, hangi ıktan olursanız olun, Arap olun, Kürt olun, Türk olun, ne olursanız olun konuşun. Derdinizi anlatın. Kadın tutturmuşlar kadın. Kadın dünyaya esir olmak için, susmak için mi gelmiş? Ben susmayacağım arkadaş. Ben susmayacağım. Kim ne derse desin ben susmayacağım. Açıq bir yoxsa ki səninlə burda. Bun buranın qadınları danışamazmış. Video çəkə bilməzmiş. Buranın qadınları əkmək aç, yemək yap, əlinlə otur, çamaşır yıxa, əkəyə xidmət et. Heç bir şey yapma, danışma. Səsini duyurma, dərdinə anlatma. Varlıqını, yoxluğunu kimsəyə söyləmə. o zaman kadın oluruz. O zaman biz kocalarımıza karşı çok saygılı, çok efendi, böyle itakatar, ite, ite ne, ne dediler ona? İtaatkar. <laughs> ha, öyle olurmuşuz. E ben öyle olmam, ben konuşurum. Yani en azından burada bu, bu zinciri birinin kırması lazım. Birinin kırması lazım gerçekten. Eğer o olabilirsem ne mutlu bana kadınların buradaki bu coğrafyada yaşayan bütün kadınların sesi olursam ne mutlu bana. O zaman ben ölsem de gözüm açık gitmez. Konuşurum ben. Kim ne derse desin. Umurumda bile değil. Ben kadınım. Ben anayım. Ben yokluk çeken bir insanım. Ama konuşurum. Ekmekimi de açarım. Çamaşırlarımı da yıkarım. Hocamın hizmetini de yaparım. Ama konuşurum. Biz kadınlar var olduğumuz müddetçe dünya da güzel olacak. Her şey güzel olacak.